Hayal gücü bilimde çok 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 önemli. Yani hayal edebilmenin de tabii tabii zeki olacaksın, dangalağın biriysen edemezsin. Ama hayal edebilmenin kaynağı da bilgi. Çok şey bileceksin ki kafanda onlarla oynayabilesin. İşte Einstein'ın fiziksel kavramları çok iyi bilmesi, daha doğrusu anlamış olması. Değil mi herif yani Maxwell'i çok iyi anlamış. Faraday'ı çok iyi anlamış. Faraday ne zaman? on dokuzuncu yüzyılın başı ya. Ama Faraday'ın alan kavramı, adam bir bakmış ki bu alan kavramı Leibniz'in Newton eleştirisini ortadan kaldırıyor. Leibniz diyor ya Newton'a, bu senin dediğin gravite okült bir şey diyor. Onu ortadan kaldırıyor. Onun için Einstein'ın odasında biliyorsun Maxwell'le Faraday'ın resimleri asılıdır.